Merhaba arkadaşlar. Aşk Hikayesi kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalıma abone olursunuz. Karamel yapım imzasını taşıyan bölümleriyle Kanal 7 ekranlarında yayın hayatına devam eden emanetin yeni bölümlerinde neler yaşanacağı tüm seyirciler tarafından merakla beklenmektedir. Dizinin yeni bölümlerini tüm seyirciler sabırsızlıkla bekliyor. Siz de diziyle ilgili yepyeni gelişmelerden anında ve ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup diğer videolarımıza göz atabilirsiniz. Videomuzu izlediğiniz için hepinize teşekkürler. Güle güle arkadaşlar, hoşça kalın.